Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Edebiyat Sokağı Yayınları'nın yeni nesil dil bilgisi tam öğrenme destekli soru bankasına bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa hemen hemen aynı boyutta. Hemen bir açalım arkadaşlar. İçindekiler kısmı ses bilgisi konusuyla başlayıp anlatım bozuklukları konusuyla bitiyor ve toplamda kitabımız 266 sayfadan oluşuyor. Arkadaşlar öncelikle her bölümün başında bölümle ilgili konu anlatımı ve örnek çözümler var. Kaynak TDK'nin yeni düzenlemesine göre de güncellenmiş arkadaşlar. Bu eser sizlerin en fazla zorlandıkları ve bu zorluğu kolay bir şekilde çözebileceği yöntemlerle hazırlanmış. Kitapta öğrenim kolaylaştırmak amacıyla şemalara, kavram haritalarına, özet bilgilere ve püf noktalara yer verilmiş. Yeni nesil sorulara da fazlaca yer ayrılmış arkadaşlar. Bu şekilde tüm konuları kapsayan genel tarama bölümü de bulunuyor. Ayrıca kitabın soru çözümlerini ve paragraf çözümlerinin püf noktalarını da edebiyatsokağı.com.tr adresinden hocalardan takip edebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.